Hallo, merhaba. Bugünkü dersimizde Plusquamperfekt konusunu sizlere anlatacağız. Sie hatte schon 2 Stunden gewartet. O 2 saat beklemişti. Gestern besuchte Peter seine Freundin Daniela. Dün Peter kız arkadaşı Daniela'yı ziyaret etti. Er sollte um 19 Uhr mit ihr essen. O saat 19'da onunla yemek yiyecekti. Um 21 Uhr kam er endlich. Nihayet sonunda saat 9'da geldi. Aber da hatte Daniela längst allein gegessen. Ama o vakitte Daniela çoktan yemeğini yemişti. Sie hatte 2 Stunden auf Peter gewartet. O 2 saat Peter'i beklemişti. Und war jetzt wütend ve şimdi kızgındı. Evet, Plusquamperfekt'in önce Türkçe bir açıklamasını yapalım. Plusquamperfekt, geçmişte olmuş, bitmiş bir eylemin geçmişteki diğer bir durum yahut eyleme oranla önceliğini belirtmekte kullanılır. İki eylemin geçmişte ayrı ayrı zamanlarda vuku bulduğunu mümkün olduğu kadar açık belirtebilmek için kullanılır. Kısaca Türkçe'de miş-li geçmiş zamanda diyebiliriz. Şimdi Plusquamperfekt'in cümle kuruluş yapısına bakalım nasıl oluyor. Plusquamperfekt'te bu cümle yapısı Partizip Perfekt'e çok benziyor. Yalnız burada çektiğimiz yardımcı fiil yani haben ve sein Präteritum halde oluyor. Özneye göre çektiğimiz haben ve sein Präteritum oluyor. Partizip Perfekt yine sona geliyor. Anlam olarak gelmişti, gitmişti, yapmıştı veriyoruz. Bakalım hemen. Sie hatte 2 Stunden gewartet. O 2 saat beklemişti. Peter hatte sich verfahren. Peter yolu şaşırmıştı. Sicher war er wieder einmal ohne Stadtplan losgefahren. Elbette ki yine şehir planı olmadan yola çıkmıştı. Ya da yeni tabirle söylemek gerekirsek Türkiye'de navigasyon olmadan yola çıkmıştı diyebiliriz. Vielleicht hatte er auch noch etwas erledigen müssen. Belki de başka yapması gereken bir işi olmuş olabilir. Gebrauch des Plusquamperfekts. Plusquamperfekt'in kullanılışı: Ein Ereignis findet vor einem anderen Ereignis in der Vergangenheit statt. Demin Türkçesini vermiştik. Yani geçmiş zamanda iki tane olay oluyor ama bir tanesi önce oluyor. İşte o önce olan olay Plusquamperfekt oluyor. Değil mi? Şimdi burada örnekle daha iyi anlayacaksınız. Das ist vorher passiert. Burası daha önce olmuş olaylar. Karşılıklı iki cümle veriyor. Karşılaştırıyor. Öyle gideceğiz. Er kam um 19 Uhr an. O saat 19'da geldi. Seine Freundin hatte lange gewartet. Kız arkadaşı onu uzunca beklemiştir ya da çok beklemişti. Jetzt war Daniela böse. Şimdi Daniela kızgındı. Das hatte er nicht gewollt. O bunu istememişti. Yani gelen arkadaş, değil mi? Bunu istememiş. Wir waren gestern Abend sehr müde. Dün akşam çok yorgunduk. Wir hatten den ganzen Tag im Garten gearbeitet. Dün bütün gün bahçede çalışmıştık. Um 21 Uhr war das Buffet leer. Saat 21'de büfe bomboş, boştu. Die Partygäste hatten alles aufgegessen. Parti misafirleri, davetlileri, konukları her şeyi yiyip bitirmişti. Silip süpürmüştü. 1999 fuhren wir in den Ferien in die Türkei. 1999'da tatilde Türkiye'ye gittik. Wir hatten das ganze Jahr dafür gespart. Bütün sene bunun için para biriktirmiştik. Nach vielen Jahren gewann Karl endlich im Lotto. Uzun yıllar sonra nihayet Karl Loto'da kazandı. Er hatte selbst nicht mehr daran geglaubt. O kendi bile bu işe inanmamıştı. Evet, Plusquamperfekt was ist vorher passiert dediğine göre, yani ne önce olmuştu onu soruyorsa o zaman Plusquamperfekt yapacağız demektir. Bakalım. Ihre Augen waren rot, gözleri kırmızıydı ya da kıpkırmızıydı. Und geschwollen, Ve şişti. Sie hatte geweint, o ağlamıştı. Er kam fröhlich die Treppe herunter. O mutlu bir şekilde merdivenlerden aşağı geldi. Er hatte im Lotto gewonnen. O lotoda kazanmıştı. Wir gaben ihr das Buch zurück. Biz ona kitabı geri verdik. Wir hatten es schnell gelesen. Biz onu hızlı okumuştuk. Die Pflanzen sahen wieder frisch und gesund aus. Bitkiler yine taze ve sağlıklı gözüküyordu. Jemand hatte sie gegossen. Biri onları sulamıştı. Ein duftender Kuchen stand auf dem Tisch. Mis gibi kokan bir pasta masanın üzerinde duruyordu. Tante Eva hatte ihn gebacken. Eva teyze onu pişirmişti, yapmıştı. Ihr Koffer stand noch im Flur. Onun bavulu hala koridordaydı. Sie war vor einer Stunde angekommen. O bir saat önce gelmişti. Evet, son alıştırmamıza da bakalım. Peinliche Befragung, işkence altında sorgulama. Warum sind Sie am Abend des 20. November zu Frau Bohle gefahren? Neden 20 Kasım akşamı Bayan Bohle'ye gittiniz? Sie hatte mich eingeladen. O beni davet etmişti. Warum nahmen Sie nicht Ihr eigenes Auto? Neden kendi arabanızı almadınız? Ich hatte es meinem Bruder geliehen. Ben onu küçük kardeşime ya da erkek kardeşime ödünç vermiştim. Warum brachten Sie die Geheimpläne aus dem Büro mit? Neden gizli planları bürodan alıp getirdiniz? Frau Bohle hatte mich darum gebeten. Bayan Bohle bunun için benden rica etmişti. Warum sind Sie um 23 Uhr plötzlich gegangen? Neden saat 23'te aniden çıkıp gittiniz? Ihr Mann war nach Hause gekommen. Onun eşi eve gelmişti. Warum kamen Sie erst um 1 Uhr früh an Ihrem Haus an? Neden ta saat 1'de eve geldiniz? Ich hatte mich verfahren. Ben yolumu kaybetmiştim.
Şaşırmıştım ya da. Evet. Plusquamperfekt basit bir konu. Biz de kısaca anlattık. Klipp und Klar, Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch kitabının 100 ve 101. sayfalarından dersimizi sizlere anlattık. Christian Fandrich Ulrike Thalowitz bu kitabı yazmış. Klett International Edition Deutsch Verlag bu kitabı yayınlamış. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok memnun oluruz. Çalışmalarımıza güç katmış olursunuz. Bir başka programda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Bleibt gesund, tschüss und auf Wiedersehen.